Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden romantik bir video ile yine sizlerle beraber. İkilinin aşk dolu, sevgi dolu görüntülerinden hazırladığım birbirinden özel videolarımı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Muhteşem ikiliden muhteşem görüntüler, yepyeni, en özel, en güzel paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.